Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Uzun süredir Brookhaven videosu atmıyorum. Evet, bugün Brookhaven'da sizlerle birlikte yılbaşı güncellemesine bakacağız. Bugün yanımda bir konuğum var. Konuğumu birazdan göstereceğim size. Evet arkadaşlar, bugün yanımda Beyzoloko var. Evet, Brookhaven'ın en sevdiğim taşıtına biniyorum. Arkama bin sen de.
Tamam.
Arkama arkama. Heh. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Bas gaza yavrum, bas gaza. Kim tutar seni, bas gaza. Evet, gidiyoruz. Arkadaşlar oyuna bir tane okyanus falan eklendi. Botlar falan eklendi. Onları göstereceğim bugün size. Allah çarptık. Aa, mezarlığa da bir şey gelmiş. Ona önce bakalım bir. Evet. Ha, bir şey gelmemiş. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz buradan. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Karşıda bir tane deniz var, bakın şurada. Oraya gideceğiz. At çiftliği. Oyuna bu arada yeni evler falan geldi. Evler gelmedi de ev kurma yerleri geldi. Oy, çok güzel atladım. Evet. Arkadaşlar şimdi buraya böyle girdiğinizde bir süre gidemiyorsunuz.
Dur.
Bakın motorum düştü şu an. Bir dakika şöyle düzeltiyorum. Evet. Yani motorla, yani arabayla diyelim. Arabanızla giremiyorsunuz buraya. İmkansız yani. O yüzden şimdi gelen bütün botlara falan bakacağız. Şimdi öncelikle yeşil jet skimize başlayalım. Çağırıyorum. Uy. Evet. Bakalım.
Bekle beni.
Neredesin sen?
Arkandayım.
Evet. Bin arkama.
Binilmiyor ki. Ha.
Bakın arkadaşlar buradan mavi ışık falan çıkıyor. Bakın. Evet, neyse. Her neyse. Buraya bir ada falan geldi. Adaya bakmadım ben hiç. Aa, adanın üstünde bir şeyler var. Oraya da bakacağız. Bugün her şeye bakacağız arkadaşlar. Evet, Avatar Shop'a yeni şeyler falan geldi. Yeni eşyalar. Neyse. Buraya geliyorum. Şöyle inelim. Bunlar ne? Arkadaşlar bebek oyun.
Ha, başkaları koymuş bence.
Aynen. <laughs> Çok güzel oldu ben. Evet, şöyle. Aa, buradan da suya direkt atlayabiliyorsunuz böyle. Her neyse. Şimdi balıkçı teknemizle bineceğiz. Şöyle bindim. Sen de ileriye bin Beyza.
Tamam, bekle.
Oldu. Şimdi.
Bu arada bu denizin sonu var mı?
Bildiğime göre yok. Birazdan bakarız ama. Evet, bu da böyle yelkenli. Benim en çok sevdiklerimden birisi bu. Böyle yok, sonsuza kadar gidiyor bu. Deniz. <coughs> Evet, benim en sevdiğime geçiyoruz şimdi.
Wow.
Bu bence en güzeli çünkü bakın. Şöyle atlıyorum. Heh, bakın arkada bir şey oldu. Beyza şimdi sen gel. Buraya bin böyle. İki kişi biniliyormuş bu arada. Ben şöyle hızlıca koşayım.
Çok güzel.
Evet. Böyle sürüyoruz Beyza'yı. Evet efendim, nereye gitmek istersiniz?
Adaya.
Tamam. Adaya gidiyoruz ve diğer teknemizi alacağız şimdi.
Uhu.
Evet. Oo. Tesla'nın kamyoneti var. Evet. Polis teknesi, bu da bayağı güzel. Aa, buraya tuşlar falan var. Burada tuş falan yoktu ben en son baktığımda. Wow.
Harika.
Arkadaşlar bunlar bayağı güzel. Beyaz olsun, beyaz. Beyaz çok iyi. Evet, böyle. Bunun sirenleri de var. Yukarıdan sirenlerimi açıyorum. Sesini açmadım. Abi siren. Nereden açılıyor? Yok, bu korna. Arkadaşlar sirenin sesi. Heh, buradan. Böyle. Bir dakika.
Acil durum.
Neredesin sen?
Arkandayım, yanındayım.
Binsene.
Yo, ben şu an bileyim.
Aa, bende gözükmüyor.
Bak.
Bende baktasın şu an. Neyse. O bu bayağı hızlı.
Oo.
Şöyle denizin sonu var mı ona bakmaya gideceğim arkadaşlar. Evet.
Belki sonunda bir gizem vardır.
Yok, bu sonsuza kadar gidiyor. Normal dünyayı yapmışlar. Aa evet, burada bitiyor. Burada bitiyor. Sonu bura.
Aa. Aynen.
Buradan sonra daha gidemiyoruz. Evet, diğer gemimize bakalım.
O kadar.
En güzellerinden biri de bu. Olmuyor. <coughs> Arkadaşlar ben çağırınca... Ay.
Ben çağırabilirim.
Hayır, ben koyunca size devam ettiririm videoyu. Arkadaşlar daha demin bende bir sorun oldu sanırım. Evet. Şöyle neyimi çıkartayım. Buna. <coughs> Evet. Mars arabamıza gideceğiz. Elektrikli araba. Sesi bile yok.
Şimdi geldik. Oo. Bunlar ne? He, bunlar özel Game Pass'te. Heh, şimdi çıktı. Beyza gelebilirsin yanıma.
Geliyorum. Geldim.
Öncelikle böyle <clears throat> burada böyle bir şey var. Sesim kısıldı. Böyle bir tane şey var. İtfaiyeciler için.
Vaa, bana yapma.
Neyse. <clears throat> Şurada
Buralara oturulabiliyor.
silah var böyle. Tara tara tara.
Aynen. Sen git, ben silahla şey yapayım.
Hadi.
Bir dakika oturabilsem ha. Gidiyor mu? Ha.
Bunun da sireni var bu arada.
Vaa.
<clears throat> Arkadaşlar bu arada Beyza'nın kanalına da abone olmayı unutmayın. Onun da videoları güzel. Ona da abone olun. Evet. <clears throat> Abi sesim gitti ya. Şimdi bakalım. Şuraya ışınlanayım bir.
Geldik mi?
Şimdi. Bir de neredeydi o? Nerede abi? Bu silah böyle bir tane dürbün eklediler. Yoktu bu. Böyle buradan kendiniz seçiyordunuz dürbünü. <clears throat> Sonra şöyle yok Allah. Bir tane şato ev geldi. O önceki güncellemelerde gelmişti ama onu çekmedim ben. Göstereyim onu da. Nerede? Şato ev nerede ya?
Aslında bu yılbaşı güncellemesiyle gelmedi.
Aynen önceden gelmişti. Arkadaşlar bu arada benim avatarlar bozuluyor Roblox'ta. Sizde de öyle oluyor mu? Yorumlarda bekliyorum. Ah, sesim.
Böyle.
Aynen.
Yani çok da göstermeye gerek yok.
<clears throat>
Herkes biliyordur.
Bence de biliyorlardır. Şimdi şöyle şu arabayı çıkartacağım.
Merkeze de gidelim. Orada da güncellemeler var.
Neyse çıkartamıyorum yine. <clears throat> Böyle kaykayımla gidiyorum.
Arkadaşlar sesimi düzelttim geldim. Evet.
<clears throat> Buraya bir ağaç geldi. Ve içinde de <clears throat> yine
Merry Christmas, Happy Halloween diyor.
aynen.
Happy Holidays'miş. Evet, bura böyleydi.
Ayrıca binaların için, etrafında falan hediyeler de var.
<clears throat> Aynen, onları göstermeye gerek yok bence. Benim çılgın takipçiler biliyordur her şeyi. Buradan yeni gelen bir şey yok herhalde. Şu ne?
Aa, onu öyle. Aa, bunlar var mıydı?
Vardı vardı. Davul seti falan geldi. Bunlar bayağı güzel. Bakın böyle.
Her yerde yılbaşı ağacı falan var.
Dups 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 dups. Evet, Beyza da dans ediyor.
Yeah.
Neyse sonra Allah ekran. Arkadaşlar affedersiniz, az önce bilgisayarın görüntü kablosu koptu. Kopmadı da çıktı yani. Neyse öbürüne bakalım. Bu değişiyordu bu arada. Heh, piyano oldu. Allah, bir tane daha koydum.
Başkası oturdu.
Çocuk insanın piyanomdan. <clears throat> Arkadaşlar bu arada abiniz çok güzel piyano çalar. Evet, kesinlikle bunu ben çalıyorum şu an.
Şarkıyla çok uyumlu bir dans ediyorum.
Evet. Tam şarkıyla uyumlu. Tekrar koyacağım. Değiştireyim.
Arkadaşlar ayrıca buradaki yer zeminler kırmızı ve yeşil temalı oldu.
Aa, bunlar da varmış. Aynen.
Yani yılbaşı teması.
Böyle. Bu da böyleydi. Sonra bir tane de elektronik gitar var. Bunlar vardı önceden zaten. Ama bunun böyle rengi değişiyor her alıp bıraktığınızda.
Kitap gibi. Kitap var ya.
Bir de bakın böyle farklı farklı şarkılar eklendi.
Ay,
F harfine basarak değiştirebiliyorsunuz. Böyle.
şu var mıydı?
Aa, yok da öyle bir şey.
Aa, yeni gelmiş. Aa.
Bir dakika ben alırım.
O tadı da çok güzel.
Neyse böyle bir sürü şarkı falan var. C'ye basıp.
Envantere böyle bir şeker gelmiş.
Ben onu görmemiştim. Nerede?
En sonda.
Evet, bakacağız şimdi.
Veriyorum abi.
Yok yok, ben kendim alırım. Aa evet. Böyle şeker gelmiş. Nam nam.
Yeme şekilleri de farklı.
Benim şekerim. Bu benim şekerim. Bir daha vermem sana. Evet, böyle elimizde tutuyoruz.
O.
Nam nam yapıyoruz sonra böyle.
İşte böyle.
Am am am. <clears throat>
Başka bir güncelleme de
Bir tane daha şey gelmişti sanki envantere. Bu stop şeyi var mıydı?
Vardı.
Tamam. Neyse, bu kadar sanırım güncellemeler. Böyle ok falan atabiliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Neyse. Evet. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.